Tamam. Ee, evet, bugün oyuna e, iyi başlamadık diye düşünüyorum. E, oyunun başında e, özellikle bizim arkamıza, rakibin hani bizim arkamıza attıkları bir pas, at, e, rakip arkası koşuyla yediğimiz bir gol var. Ondan sonra oyuna ortak olmak istedik. Ama yani bizim gibi takımın yakışmayacak şekilde bireysel olarak e, ikinci ve üçüncü golü ayağımızdaki e, toplardan ikinci ve üçüncü golü kaybedip e, yediğimiz goller var. iki sıfırdan sonra oyuna döndük. Kaçırdığımız var, attığımız var. iki bir tam oyun istediğimiz şekle e, dönecekken bu sefer gene bireysel bir hatadan üçüncü golü yedik. Rakip on kişi kaldı. İkinci yarıya çıkarken yani oyunu döndürebileceğimi, hatta kazanabileceğimizi de düşünüyorduk ama bunun için doğru oyun e, gerekiyordu. İkinci yarı itibariyle üç değişiklik yaptık. E, oyun buna cevap vermeye başladı çünkü rakip geçişi kovalayacaktı. İlk yarıda üç golün ikisi bireysel hata. Onun dışında pozisyon vermedik. İkinci yarıda topa sahip olup daha iyi oynamamız gereken yerde rakibe üç tane de geçiş verdik. Rakip de bundan pozisyona girdi. Ha, böyle oyunlarda daha fazla hız, daha hızlı oynamamız lazım. Daha fazla yardımcı koşu yapmamız lazım. Daha fazla boş koşu yapmamız lazım. Daha rakip arkası, daha kenarlardan ceza sahası içinde hedefe doğru paslar atmamız lazım. Ki işte ikinci gol kenar orta, üçüncü gol sayılmayan, offside olan gene bir kenar orta. Bunun sayısını daha çoğaltıp daha hızlı, blokların dışına çıkmadan hareket etmemiz lazım. Ee, ve bugün kaybettik. Ee, oyunda kendi adımıza eleştireceğimiz birçok yanlar olabilir. Olumlu tarafları daha az, olumsuz tarafları daha fazla. Hani daha kaliteli takımız, daha teknik kapasitemiz yüksek, daha doğru oyun oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Ona rağmen kaybetmeyebilirdik. Daha doğru işler yapmamız gerekiyor. Oyunun anları, sürelerini, dakikalarını, ne gerektiğini duygularımızı karıştırmadan yapmamız gerekiyor. Kaybettik. Turnuvaya mağlubiyetle başladık. Nasıl başladığın değil, nasıl bitirdiğin önemli. Biz burada gene e, neler çıkardık, neler dersler çıkartacağız. Bunlara bakacağız. E, bunu kapatıp pazartesi günkü lig müsabakasını en iyi şekilde hazırlanıp fiziksel ve zihinsel. Sonrasında da ki Avrupa Kupası'nın ikinci ayağına bakacağız. Rakibi tebrik ediyoruz. Biz kendimizden çıkardıklarımızdan daha iyisini yapmak için yolumuza devam edeceğiz.
Először is jó estét kívánok mindenkinek! Ma nem kezdtük jól a találkozót, és az elején nem megfelelően védekeztünk, amivel a mögénk érkező labdákból kaptunk is egy gólt. Ezek után hozzánk nem méltó módon kaptunk két egyéni hibából egy gólt. Ezen felül, amikor már úgy éreztük, hogy benne vagyunk a meccsben, amikor kettő egy lett, jött a tizenegyes, és akkor újra visszaestünk. három egy után hittünk abban a félidőben való megbeszélésben, hogy elérhetjük a döntetlent, de akár meg is fordíthatjuk ezt a mérkőzést. Ezért ennek reményében cseréltünk, és jól is kezdtük a találkozót, de sajnos nem tudtunk találni, nem tudtunk megtalálni a megfelelő lehetőségeket, és az ellenfél meg nagyon jól tudott kontrázni, de ezeket is egy időben jól visszazártuk.
Ma egy kicsit jobbnak kellett volna lennünk, jobbnak kell, jobban kellett volna koncentrálnunk az egész mérkőzésen. Ezzel sajnos nem, ez most sajnos nem sikerült, és így sajnos vesztettünk. Ezzel együtt gratulálunk a Ferencvárosnak, mi tudjuk, hogy miket hibáztunk, ebből tanulni fogunk, dolgozni fogunk, ez még csak az Európa Liga eleje, és nem az a fontos, hogy hogyan kezdjük el, hanem hogy hogyan fejezzük be. Mi mindenképpen azt akarjuk, mi mindenképpen jól akarjuk befejezni ezt a selejtezőt, és mindent meg is fogunk tenni ezért.
Evet, sorular alabilirim.
Jöhetnek a kérdések.
Bakonyi Péter, en bé egy pont hu. Két kérdésem lenne. Otthon is Törökországban nyilvánvalóan parázs stadion hangulatokhoz szoktak már, de egy pár mondatban azért elmondhatná, hogy hogy érezte magát itt, mit, milyennek találta a Groupama Arena atmoszféráját, és hogy a második meccsen majd hazai pályán mire számít, úgyhogy már talán kilencven percig a Ferencváros teljes létszámmal játszik majd.
Hocam, soru size. Birinci soru taraftar hakkında. Siz de Trabzonspor taraftarı da çok meşhur ve büyük bir taraftar grubu. Ancak siz de ilk defa Macaristan'da Ferencváros'a karşılaştınız. Taraftar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
E, o takımlarına çok olumlu destek veriyorlar. E, o baskıyı oluşturuyorlar. Güzel bir stat, güzel bir atmosfer. Artı tarihi çok önemli bir kulüp. E, burada oynamaktan e, tabii ki mutlu olduk. Onun için takımların üzerinde etkin olduklarını düşünüyorum.
Egy nagyon jó szurkolótáboruk van, nagyon jól nyomást tudnak gyakorolni az, az ellenfélre, pozitívan biztatják végig a csapatukat. Már a történelmi szempontból is, mivel egy nagyon régi múltú klubban játszottunk, ezért örültünk, hogy itt játszottunk, és nagyon jól éreztük magunkat.
İkinci soru.
İkinci soruda hocam, ikinci maçınız ev e, ikinci maçta ev sahibisiniz. Beklediğiniz sonuç nelerdir? Ve kendi taraftarınızdan neyi bekliyorsunuz?
E, taraftarımız her zaman e, Trabzonspor'a destek olmuştur. Çok önemli bir taraftar grubudur. Geçen sene itibariyle de şampiyonlukta dünyayı örnek olarak çıtayı çok yukarı çekmişlerdir. Gene takımlarına son derece destek olup e, buradan daha fazla, daha iyi olan bir atmosferde rakibimizi misafir edeceğiz.
Mi, mi nagyon várjuk a visszavágót a Ferencváros ellen. Nekünk is egy nagyon jó szurkolótáborunk van, és bízunk benne, hogy ők is végig biztatni fognak minket, és mi nagyon szépen szeretnénk vendégül látni a Ferencváros, és remélem, hogy az is egy izgalmas találkozó lesz.
Pór Károly, Nemzeti Sport Online. Először is azt szeretném kérdezni, hogy úgy látszik, önnek nincsen szerencséje a budapesti mérkőzésekkel, hiszen annó szövetségi kapitányként három egyes vereséget szenvedett a török válogatottal, ez eszébe jutott ez a mostani meccs előtt. Illetve a másik kérdésem az lenne, hogy mi a véleménye a játékvezető ténykedéséről. Nagyon sok vitatható ítéletet láttunk.
E, hocam gene iki soru geldi. Birinci soru, e, Macaristan'da galiba biraz şanssız olduğunuzu e, görüyorlar. Çünkü siz e, milli takım başındayken de e, burada üç birlik bir mağlubiyet almıştınız.
Doğru, doğru.
E, bu maç aklınıza geldi mi? Hani en azından e, kendi geçmişinizle alakalı. İkinci soru da hakemle alakalı. E, hakemi nasıl buldunuz? E, bazı verdiği kararlar tartışmaya açık. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ee, hakem konusunda çok konuşmadım. Bence hakemler iyi hakemler olduğunu düşünüyorum. Ee, Türkiye'de de hiçbir şekilde hakem hakkında konuşmuyorum. Zaten var var, pozisyonlara bakıyorlar. Çok net ve ciddi şekilde yönettiklerini düşünüyorum. İkincisi, e, Macaristan'a gelince tabii ki o maç aklıma geldi kısa bir sürede ama stadın önünden geçerken ben eski halinde oynamıştım. Yeni stadın, e, Puşkaş stadının yeni olması, e, o dışarıdan onu gördüğüm zaman o yenilenmiş bir stadın olması beni mutlu etti.
Először is kezdeném a bíróval kapcsolatos kérdéssel. Én nem szoktam a bírókról beszélni. Én úgy gondolom, hogy jó mérkőzést fújtak, és hogyha egyébként is egy nagy hiba lenne, akkor ott a, a VAR, ami ki tudja segíteni a bírókat, de nem szokásom a bírókról beszélni. Az első kérdésére válasz, hát igen, nekem is eszembe jutott ez a magyarországi találkozó, de amikor elmentünk a stadion előtt, akkor viszont láttam, hogy egy nagyon új Puskás aréna van, és nagyon örültem, hogy felújították. Amikor még én voltam a szövetségi kapitány, ugye mi a régi Puskásban játszottunk a török válogatott a magyarok ellen.
Hocam ben şunu sormak istiyorum. Ee, geçen sene açık farkla şampiyon olmuş bir takım var. Ee, herkesin takdirini kazanan bir takım var. Şimdi bu sezon Trabzonspor istediği sonuçlarla başlayamadı ama sezon e, başıdır. Çok e, normal karşılanabilir ancak e, Trabzonspor'da şampiyon olmuş bir takımda görülmeyen e, sayıda çok fazla oyuncu geldi gitti, sirkülasyon oldu. Çok fazla transfer oldu. Takım bir nevi e, geçen seneki takımla çok farklı bir e, boyut kazandı. Bunda mutlaka sizin bir e, oyun ve taktik, belki de değişkenlik e, planınız vardır. Bunun bu geç uyumda e, bir katkısı var mı? Bundan dolayı e, geç uyum olmuş mudur? Bir de hocam bugün e, basında sözleşme uzattığınız yönünde bir haber çıktı. E, bu konuda bizi bilgilendirirseniz sevinirim.
Teşekkür ederim. Ee, evet, biz geçen sene yani e, ondan evvel bir altı aylık süreç çalışmıştım. Sonrasında da hedef olarak e, dördüncü bitirdikten sonra Avrupa Kupalarına katıldıktan sonra e, Trabzonspor'un şampiyonluk olma hedefi ve ona göre bir kadro oluşmuştu geçen sene itibariyle. Ve bu hedefe de belki de Türk futbol tarihinde en son hiç hatırlanmayacak kadar rakiplerini yaklaştırmadan şampiyon olduğu gün on bir puanla netleşmiş farkla e, şampiyonluğu yakalamış ve hedefine ulaşmıştı. Burada e, Bu değişimi bir örnek verecek olsak Cornelius'un bizim dışımızdaki gerçekleşen transferi, Ahmetcan'ın gerçekleşen transferi, kulübe aynı zamanda da maddi kazançlar sağlayan. Bu değişimi geçen seneki hedefine ulaşmış ama yavaş yavaş bu değişimi yapması gereken bir Trabzonspor vardı. Yaş ortalamamız daha düştü. Daha bir başka bir oyuna geçiş ve bu oyunda da bence Avrupa Kupaları hariç ligde sadece Antalya maçı ile ilgili kaybımızın olduğunu düşünüyorum. Gereksiz böyle oyunla ilgili bir suni bir şey hatırlıyor ki ben de bazen oyunlardan memnun olmadığımı geçen ve bugün de itibariyle ifade ediyorum. Geçiş döneminde bunlar gayet normal. Puan ortalaması doğru gidiyor. Kaybettiğimiz ligdeki müsabaka sadece Antalya o, hani olarak e, kayıp olarak e, buna bakabiliyorum. Geçiş sürecini doğru geçtiğimizi, daha hızlı geçtiğimizi düşünüyorum. Daha iyi oyunlar oynayabilecek e, durumumuzun oluştuğunu söylüyorum. İkincisi mukaveleyle ilgili sordunuz. Evet. Ee, geçen sene lig oynanırken şampiyonluk garantilemekten Ertuğrul Bey e, Doğan e, mukavele uzatmak istemişti. Dedim ki gerek yok, ben buradayım, zaten mukavelem devam ediyor. Ben e, e, öncelikle şampiyonluk hedefine ulaşalım. Onun için buradayım dedim. On, ondan sonrasında yazın Ertuğrul Bey benimle görüşmek istediğinde dedim sen nasıl istiyorsan o şekilde olsun dedim. Ertuğrul Bey nasıl istediyse o şekilde oldu. Mukavelemizi üç sene uzattık. Ee, karşılıklı mutlu ve yeni bir organizasyonun, yeni bir hedeflere gidebilmek için yeni bir e, kulübün içindeki değişimleri de doğru bir şekilde yaparak üç senelik mukaveleyi teklif ettiler. Ben de hiçbir şey sormadan e, imzaladım. Bugün itibariyle açıklanmış. Hem Trabzonspor adına da hem de benim adıma da hayırlı olsun diyorum. Ben teşekkür ederim.
A kérdés arról szólt, hogy a tavalyi évben a Trabzonspor egy sima bajnoki címet szerzett meg, de ennek ellenére az idei évet nem kezdték olyan jól. Sok változás volt a keretben, ami nem olyan megszokott a, egy bajnoki címet elért gárdához, és hogy hogy érzi, hogy nem érzi azt az, az Abdullah Avcı, hogy kicsit lassan halad ez a fejlődés. Erre az edző azt válaszolta, hogy ők tavaly egy nagyon domináns bajnoki címet értek el, és ezzel, amikor elérték a bajnoki címet, a kitűzött célt is, célt is teljesítették. Ezek mellett több külső tényező miatt is változtatni kellett a kereten, ehhez hozzáadhatjuk Cornelius eligazolását, vagy Ahmetcan eligazolását, akik miatt újítani kellett. Ezek mellett meg a keretet azért is kellett újítani, mert fiatalítani is kellett rajta. Ezzel most egy fiatalabb kerete lett a Trabzonspornak, és, a, és egy picit újabb játéka. Ezzel együtt azt kell, hogy azt mondja, azt gondoljuk, hogy azt gondolja, hogy a játék folyamatosan fejlődik. Egyedül az Antalyaspor elleni meccs volt egy, nem volt olyan jó, de azon kívül a játék napról napra fejlődik, és És egyre jobbak és jobbak lesznek, és a fejlődés dinamikája szerintem megfelelő. Ezen felül még feltették azt a kérdést, hogy hosszabbított a szerződést a Trabzonsporral, és bejelentette, hogy igen, hosszabbítottak három évvel, nagyon boldog, hogy maradhat, és ha rajta múlik, akkor még nagyon sokáig maradna itt.
Başka soru yok sanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Egyéb kérdés?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben de kendine iyi bak. Teşekkür ederim.
Trabzonspor'un son dakika haberlerini, Trabzon'da yaşananları anlık telefonunuzda görebilirsiniz. Trabzon'un en çok indirilen haber sitesi uygulaması olan haber T S nokta com, Apple Store ve Play Store'la anında sizlerle. Hala indirmediyseniz hemen telefonlarınızın store kısmına gelerek Haber T S uygulamasını indirin. Trabzonspor haberleri Haber T S'den takip edilir.